Merhaba arkadaşlar, Gülay Değirmenci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda motifimizi tamamlamış, son sırasını örmüştük. Şimdi birleştirme kısmına geçebiliriz. Sonrasında hırkamızın tamamlama aşamaları ile birlikte örebiliriz. Daha önceki videolarımda birleştirme videosunu paylaşmıştım. Motif farklı olduğu için tekrar göstermek istedim. Köşelerde iki kez doluyorduk. Şimdi bu ördüğümüz motif boyutu arkadaşlar kırk bedene kadar olacaktır. Fakat kırk beden üstü veya daha salaş bir hırka istiyorsanız şu son sıradan sonra bir sıra daha gitmeniz gerekiyor. Yani motifi büyütmeniz gerekiyor. Son sırada köşeler ikili trabzan olacak. Üçlü trabzan olmasına gerek yok. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Diğer köşede birleştirmeye başlayacağım. Biraz yavaş ilerliyor olabilirim. Fakat hiç bilmeyen arkadaşlarım var. Özellikle onlar için çekiyorum videoyu. İki kez doladım. İkinci köşeme geldim. Üç trabzanlarımı yaptım. Ve bir zincir çektim. Şöyle çekelim.
Motifimin tersini döndürdüm. Her ikisinin de ve bakın buradaki köşeden bir kaydırma yaptım. İpimi doladım. Hemen iki kez doladım tabii ki. Hemen diğer üçlü trabzanımı örüyorum. Çok sıkı tutmayalım arkadaşlar. Çok gevşek de bırakmayalım. Bakın üç trabzanımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şuradan batıyorum. Üç trabzanın karşı tarafında bittiği yerden bir sık iğne yaptım. Burada zincir arasına geleceği için kaydırma yaptım. Burada sık iğne ile kapadım. İpimi doladım. Hemen boşluktan üç trabzanımı yapıyorum. Pardon, üç ikili trabzanımı yapıyorum. Karşı tarafa geçtim. Bu boşluktan bir sık iğne ile bağlantımı yaptım. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. İpimi doladım. Yine karşı taraftan dolgumu tamamlıyorum. Karşısına denk gelecek yere bir sık iğne ile batıyorum. İpimi doladım. Tekrar devam ediyorum. bir, iki ve üç. Battım. İpimi doladım. üç dolgum oldu. Dördüncüyü de tamamlıyorum. bir, iki ve üç. Karşı tarafa geçtim. Sık iğnemi tamamladım. Ve ipimi doladım. Bu kez bakın köşeye geldik. Şöyle açarak göstereyim. Köşeye geldik. İki kez doluyoruz burada. İpimi iki kez doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. İki kez doladım. bir, iki, üç kere de çıktım.
Son kez doladım ve üç kere de çıktım. Bir zincir çektim. Karşıdan köşeden şöyle bir kaydırma yaptım. İpimi doladım. İki kez köşenin diğer tarafını tamamlıyoruz. Üç kere de çıktım. Şurada biraz gevşek bırak, bırakmışım. Hemen düzelteyim. Evet, ipimi iki kez doladım. Bir, iki, üç kere de çıktım. Bir, iki, üç. Evet. İlk birleştirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Bunun devamında yine normal burada ördüğümüz gibi örüyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Hemen diğer birleştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü motifimi yine köşeden başladım. İkinci köşeye gelene kadar ördüm. Bir zincir çektim. Motifimin bakın tersini çevirdim. Hemen ilk köşesinden bu şekilde kaydırma yaptım. İpimi iki kez doladım. Köşeyi hemen örüyorum. Köşemi bakın ördüm. Burada karşı taraftaki motifin köşenin bitiminde birleştiriyorum. Pardon, sık iğne ile birleştiriyorum. İpimi doladım. Dolgumu devam ediyorum. Burada sistem aynı fakat köşelerin nasıl birleştiğini görmenizi istiyorum. Daha önceki videolarımdan da faydalanabilirsiniz. İpimi doladım. Devam ediyorum. İpimi doladım. Bakın köşeye kadar geldim. Son e, bir ikili trabzan yapıyorum yine.
Karşı tarafa şöyle açıp da göstereyim. Şuraya birleştiriyorum. Şöyle yapalım. Evet. İpimi iki kez doluyorum. Çünkü köşeye geldim. Bakın köşedeyim. İki kez doladım. Üç kere de çıktım. İkişer ikişer. Bir zincir çektim. Şurada arasından battım. Bu kez sık iğne yapıyoruz. Bu orta birleştirmede ipimi iki kez doladım. Köşeme devam ediyorum. Köşemi de tamamladım. Bakın. Şimdi örüyorum yine. Bu kısmı bu şekilde tamamlıyorum. Tamamladık. Burada ilk üçlü trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çektim. Motifimin tersini döndürdüm. Şuradaki köşeden hemen birleştirmeye başlıyorum. İpimi iki kez doladım. Üç kere de çıktım. İki kez doladım. Üç kere de çıktım. Köşemi tamamladım. Karşı tarafa geldim ve sık iğne ile kapadım. Dolgularımı örüyorum şimdi. Karşı tarafla aynı şekilde birleştiriyorum. Köşe kısmını da göstereyim sizlere. Nasıl yaptım tekrar anlatacağım.
Şöyle açarak göstereyim. Bu kısmı tamamladık. Bakın köşeye geldik. İpimi iki kez doladım. bir, iki, üç. İpimi iki kez doladım. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Bakın şurada şöyle koyu olduğu için biraz da şu aradan ipimi kaydırdım. Tekrar doladım. İki kez karşı tarafın üçlü dolgusunu yaptım. Şöyle göstereyim ışığa doğru. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Karşı tarafa batıyorum. Devam ediyorum dolgularıma. Karşı tarafa battım. İpimi doladım. Dolgularımı tamamlayayım. Köşeyi tekrar göstereyim sizlere. Sonrasında nasıl şekillendiriyoruz? Kapşonumuzu nasıl yapıyoruz? Ne gibi ayrıntılar var? Onları anlatacağım. İpimi iki kez doladım. Köşeye geçtim artık. bir, iki, üç. İpimi iki kez doladım. bir, iki, üç. İki kez doladım. Bir zincir çektim. Hemen köşeme battım. Kaydırma yaptım. Hadi bu köşeyi de bitirelim. bir, iki, üç. bir, iki ve üç.
bir, iki ve üç. Tamam, bu köşeyi artık normal örüyoruz. Böyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde motiflerimizi birleştiriyoruz. Şimdi sayı da verelim. Şöyle kabaca anlatayım arkadaşlar size. İlk önce hırka üzerinde göstereyim. Bakın böyle dört motifimizi birleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Şöyle bakın, altı sıra aynı az önce gösterdiğim birleştirme yöntemiyle birleştirdik. Sonrasında önden şöyle göstereyim. Önden yine iki sıra daha devam ediyoruz. Yine yan taraftan da ikişer sıra daha devam ediyoruz. Yalnızca şu motifi bakın, yakaya gelen bu motifi kapamıyoruz. Yanındakini ekliyoruz. Aynı şekilde ikişer devam ediyoruz. Sadece bakın şu yaka kısmı, yaka kısmındaki bağlantı yeri açıkta kalacak. Bu şekilde altı motif saydık arkada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı motif de ön tarafta var. Kameram aldığı kadar yine göstereceğim. Sonrasında kağıt üzerinde de anlatacağım. Şunları bir çekelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sırt kısmı altı, ön kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Önü ve arkayı ördünüz. Diyelim ki ördünüz arkadaşlar. Sonrasında bakın bu yakada kapamadığımız yer vardı, değil mi? Yakada kapamadığımız yer ve arka kısımdaki motifin bitiminden kol için böyle ikili birleştirmeye devam ediyoruz. Bunun için bir işlem daha var. Onu anlatacağım daha sonra. Bu şekilde ikili kol uzunluğunuzu ölçü ölçe ne kadar istiyorsanız, yarım kol olmasını istiyorsanız bir, iki, üç motif yeterli. Ama siz tam bilekte bitsin isterseniz dört motif koymanızı tavsiye ederim. Biz örneğe göre gidersek ben birer motif, bir motif daha ekleyeceğim buraya. Şimdi gelelim. Bu kısım da anlaşıldı. Şöyle tekrar açıp göstereyim. Sonra da kağıt üzerinde anlatacağım bunu. Bakın yakanın birleştirmediğimiz motifiyle arkadaki kısımdan ikişer motif ekliyorum. Bir de hırkamızın hatırlarsanız yan tarafında şekiller vardı. Yine son sıramızı ördüğümüz, bakın lacivertin üzerine ben burada iki sıra gittim. Motif bitene kadar bir renk. Diğer motif bitene kadar hemen birleştirme yapıp diğer renk. Sonra diğer renk. Bunu, bunu nereye kadar yapıyoruz? Kollara gelene kadar. Aslında bu işlemi yaparsanız kolları ayırmak da oldukça basit. Bakın bir kısmı örüldü, bir kısmı örülmedi. Eğer e, beden konusunda mesela kırk, e, bu hırka kırk bedene kadar, kırk iki bedeni de kaldırabilir. Nasıl kaldırır? Şu aradaki yaptığımız birleştirme işlemini, bu arada yaptığımız birleştirme işlemini arkadaşlar fazla tutarak, yani bir iki sıra değil de üç sıra olabilir. Karşı taraftan da yine aynı şekilde örüyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın karşı tarafta da yine aynı şekilde şöyle birleştireceğiz bunu.
Şöyle takıldık. Hemen düzeltelim. Şöyle karşı tarafta aynı şekilde birleştiriyoruz. Hı, kameramı da düzelttim derken bu kez de hırkaya takıldı. Çok zorlanıyorum büyük olduğu zaman. Şöyle hafif düzelteyim kameramı. Tamam. Devam edelim. Bakın burada şöyle katladığımda, katlayayım. Katladığımda şurada iki motiflik kolum var. Fakat kol buradan birleşmeyecek. Onun e, bir e, anlatımı daha olacak. Onu e, bir sonraki videoda paylaşacağım. Çünkü hepsi sığmaz arkadaşlar. Şu yakada açık kalacak. Şu iki, iki tane motifimiz de şu kenarı örmüyoruz. Ve bu boy kalça hizasının biraz altında. Daha kısa yapabilirsiniz. Daha da uzun yapabilirsiniz. Ama kol ve yakadan ve kapşondan bağımsız sadece motifleri bu alt kısımlara, yani mesela biraz daha uzun olmasını istediniz, bir motif daha uzun olmasını istediniz. dört motif öne, dört motif de arkaya alttan birleştiriyorsunuz. Bu kadar. Daha da uzun istediniz, motif sayısını arttıracaksınız. Ee, şimdi burada anlaşılmamış ne olabilir ona bakıyorum. Arkadaşlar şöyle de bakayım. Şöyle göstereyim. Bakın nasıl birleştirdim. Yaka açıkta. Şurada da bakın mesela iki kolum var. Fakat onun e, buradaki örneğini koymadım. Hani biraz da anlaşılsın diye farklı farklı yerlere koydum. Hem de kafamız karışmasın. Sıra boyu altıya dört. Önde de sıra boyu altıya dört. Sadece farklılık yakadaki şu açıklık. Şöyle tamamen birleştirmedim mesela. Burası açık kaldı. Ve yanlardaki iki üç sıra. Şimdi onu bedene göre ölçüp tekrar e, devam edeceğim. Arttırırım veya aynı şekilde e, birleştirebilirim. Siz bedeninize ölçerek uygulayın bunu.
Şöyle şuradan anlatayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dört motif de buradan. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kadar ikişer motif örüyorum. Fakat burayı birleştirdim. Burayı birleştirmedim. Yine buradan da ikişer motif ördüm ördüm veya yine buradan birleştirerek de gidebilirsiniz. Hiç fark etmez. Geldim. Burada birleştirdim. Burayı açık bıraktım. Kol kısmım bakın yakanın olduğu kısım ve hemen arkadan diğer kısım. İkişer motif örüyorum fakat kesinlikle kolu kapamıyorum. Bunun farklı bir, e, bir şey daha uygulayacağız buna. üç motif örerseniz, üç sıralı motif örerseniz yarım kol, kol olarak kullanırsınız. Daha uzun bilekte isterseniz birer motif daha eklemeniz gerekiyor. Yanlarda, bakın bu yanlarda motifimizin son sırasını örüyoruz. Onu genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsak ona göre ayarlıyoruz. Şuraya kadar değil, kol kısmına kadar örüyoruz. Onları da karıştırmayalım. Buradan devam ediyoruz. Eğer hırkanızın daha uzun olmasını istersek bir, iki, bir, iki ve dört, dörder dörder ekliyoruz. Daha da uzun olsun isterseniz yine aynı şekilde eklemelere devam edebilirsiniz. Mutlaka ölçerek yapın arkadaşlar. Üzerinize ölçerek yapın ya da e, hazır hırkanızın üzerine koyarak da aynısını e, aynı işlemi yapabilirsiniz.
Bunun dışında size söylemek istediğim, kolları bu şekilde ördükten sonra kesinlikle kapamıyoruz. Altında bir işlemimiz daha var onun. Yan kısımlarının da örülüşünü bir sonraki videoda göstereyim. Sizler buradan birleştirmeye buradan başlayarak bu şekilde bu şekilde önleri de tamamlayın. Kollar, kapşon ve yan kısımlar için bir videomuz daha olsun. Söylemediğim bir şey kalmadı sanırım. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda kapşonumuzu, yan kısımlarımızda ve kolda ne yapıyoruz ona bir bakalım. Kolay gelsin. Hoşça kalın.